Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ederim.
Türkiye'ye bahar gelecek.
Erdoğan.
Abi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
Var benim. Benim ya.
Niye abi?
Ya
O kadar mı aday yok?
Ya hepsi, hiçbir aday değil benim gözümde. Değil değil.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Kim olabilir? Bu gitsin de kim gelirse gelsin.
Aday söyle abi. 3 tane aday var şu an.
Altın var.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip olacak.
Erdoğan.
Aynen.
Abi seçim anketi. Sorayım mı? Kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kendimi.
Yok mu adayın? Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Eyvallah. Kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kılıçdaroğlu'nu.
Yok, şu anda düşünmüyoruz. Düşünmüyoruz.
Kullanmayacağım mı oy?
Kullanacağım. Tayyip Erdoğan'ı nasip olsa ona vereceğiz oyunu.
Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayınız?
Tabii ki reis.
Erdoğan diyorsun. Sizin var mı? Var mı seçimlerde bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Kemal Bey.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu. Çünkü 20 yıldır çektiklerimiz yeterli diye düşünüyorum. O yüzden artık yeni bir nefes, yeni bir ses gelsin istiyorum. Teşekkür
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Destekleyecek adam aramaya gerek yok. Adam var bir tane. O da Allah bağışlasın diyoruz. Başka yok.
Tamam, ismini söyle.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
İsmini söylemeye gerek yok ki ya.
Niye abi söyle.
Kalbinden geçen de Tayyip Erdoğan, beyninden geçen de Tayyip Erdoğan. Damarında gezen de Tayyip Erdoğan oldu.
Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayımız?
Var da söylemek istemiyorum.
İsmini soruyoruz. Nedeni yok.
Yo şey değil yani, ismini söylemek istemiyorum o yüzden.
Teşekkür ederim.
Yani.
Var mı bir adayın abi?
Adayım her zaman var benim reis.
Teşekkür ederim abi. Var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Geliyor gelmekte olan.
Seçimlerde var mı bir adayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ya seçimlerde herhangi bir adayım yok şu an.
Yok, kararsızsın.
Kararsız değil de şu an ne diyeyim, Kemal Kılıçdaroğlu'ydu, o da işi batırdı. Yok, biri değil özellik getireceğim. Biri değil dağdaşından ittifak kuracağım.
Vereceksin abi.
Ben şu anda ya Sinan Oğan ya Tayyip Erdoğan.
Birini söyle.
Sinan Oğan'a olabilir.
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Benim mi? Benim de.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekler?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Tayyip Baba var ya.
Tayyip'e vereceğim.
AK Parti.
AK Parti.
Sizin var Seçim anketi kılıçdaroğlu, Erdoğan.
Ya abi her zaman İnce.
Benim CHP.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. Kimi destekleriz seçimlerde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Hepimiz Erdoğan.
Sormanız yanlış. Erdoğan'dan başka kim var?
Kimi destekliyoruz?
Erdoğan abi.
Erdoğan. Kime oy verirsin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Tabii ki reis.
Var mı seçimlerde adayımız?
HDP.
Aday çıkarmıyor.
Kılıçdaroğlu mecbur ona vereceğiz.
Kimi desteklersin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kimi destekleyeyim abi sence?
Kimi istiyorsan onu destekle abi, beni ilgilendirmiyor.
Tek adam.
Kim abi isim?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
CHP verecek Kılıçdaroğlu.
Teyze seçim anketi yapıyoruz. Seçimlerde kime oy veririz?
Tayyip'e.
Erdoğan, teşekkür ederiz. Seçimlerde var mı bir adayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ama şu anda karar. Memleketin durumunu görüyorsunuz. Diğer tarafı da görüyorsunuz. Çok kararsızım açıkçası.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayım?
Var. Kılıçdaroğlu.
Sağ olun. Var mı hanımefendi bir adayımız? Oy kullanabiliyor musun sen?
Evet, kullanıyorum.
Küçük görünüyorsun.
Yok, 22 yaşındayım ya.
Görenler inanmayacak oy kullan. Kimi desteklersin seçimlerde?
Ben Muharrem İnce'yi destekliyorum.
Neden?
Ya çünkü bana fikirleri daha mantıklı geliyor yaptığı açıklamalar.
İkinci tura Kılıçdaroğlu Erdoğan kalırsa?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim, sağ ol. Kimi destekler?
Ay ben hiç vallahi fikrimi söylemeyeyim şu an.
Erdoğan baba.
Erdoğan olsun bizim için.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abi.
Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Her şey ortada değil mi? Yani ortada bir dürüstlük abidesi, halkının çıkarlarını savunan bir lider var. Halktan çalınanları halka geri vermek isteyen bir lider var. 418 milyar doların hesabını soran, yatağa aç giren çocukların hesabını soracak bir lider var. Bize de bu liderin arkasında yürümek yakışır.
Teşekkür ederim, sağ olun. Abi seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekler?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Var mı aday?
Var. Aday çok. 4 tane aday var.
Söyle demişler hangisi?
Ya bizim yolumuz belli, izimiz belli de. Ama bir gerisi hepsine başarılar dilerim. Ben Kılıçdaroğlu'nun.
Teşekkür ederim. Abi seçim anketi. Seçimlerde kimi destekler?
Muharrem İnce abi bence.
Oy kullanabiliyor musun?
Evet abi.
18 yaşında.
Aynen.
Muharrem İnce.
Aynen abi, yapacak bir şey yok. Ya İYİ Parti ya Muharrem İnce. İkisinden biri kaldı artık, ötekilere geçti.
Birini söylesen.
İyi Parti abi ya.
İyi Parti.
Aynen.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
İyi günler abi.
Hocam soralım mı seçim anketi? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Var mı adayımız?
Sor abicim sor.
Adayımız Erdoğan.
Erdoğan. Tabii ki Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayımız kimdir?
Ne?
Kim adayımız?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Tayyip Baba, Tayyip Baba.
Seçimlerde kimi destekler Cumhurbaşkanlığı?
AK Parti.
Seçim anketi yapıyoruz. Soralım mı? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekler?
Ya tek seçenek Muharrem İnce yani, başka bir seçenek göremiyorum.
Neden?
Çünkü gençlere daha yatkın. Bir tek gençlere değil yani, adamın anlattıkları projeleri sadece dediklerinin %10'unu yapsa bu ülke
İkinci tura Kılıçdaroğlu, Erdoğan kalırsa?
Yine kime vereceğiz? Kılıçdaroğlu'na vereceğiz yani doğal olarak. Bu adamın kesinlikle gitmesi lazım. Aşağıya geçmiş AKP koordinasyon merkezi açmışlar koskocaman. Bu devletin suları nereye akıyor arkadaş ya? Buranın insanları, çocukları böyle bir sefalet geçiriyor, ne bileyim. Eğitimde sıkıntılıyız. Sokaklarda gülen insanlar kalmamış. Ha, abi çok kötü durumlardayız yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kötü yani.
Eyvallah.
Anlatacak bir şey yok yani. Muharrem İnce'den başkası da kurtarmaz.
Teşekkür ederim.
Şunu da söyleyeyim yani, bu seçimde beni yadırgayacaklar olacak ama şu da açık ve net, bu seçimi kaybetsin. Bak ben Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum. Sağına soluna İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ı aldığı için. Ya bu seçimde kesinlikle kaybedilirse bu ülkeden gitmek için bütün fırsatları kollayacağım. Başka bir seçeneğim yok. Bu ülke Atatürk bize bıraktı ama çok karışık. Çok değişik.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Merhaba. Seçim anketi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Seçimlerde var mı bir adayımız?
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı bir adayımız?
Var. Reis.
Arkadaşlar seçim anketi Cumhurbaşkanlığı seçiminde var mı adayımız?
Erdoğan, Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce var mı adayım? Var mı abla adayım?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ederim.
Tayyip Erdoğan destekliyorum.
Erdoğan. Anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce kimi desteklerim?
Evet, Kılıçdaroğlu.
Sinan Oğan. Sinan Oğan.
Sinan Oğan.
Valla Cumhurbaşkanımız Selahattin Demirtaş'tır. Bize
Aday çıkmıyor biliyorsunuz. HDP çıkar.
HDP çıkartmıyorsa HDP kimi değilse biz onu destekleriz. Tabii Kılıçdaroğlu işlediyse biz Kılıçdaroğlu işleriz.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam. Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekleriz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Var mı adayım?
Erdoğan abi tabii ki de.
Merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Çek abi, çek. Söyle. Sonuna kadar Tayyip Erdoğan. Oy kullanabiliyor muyuz?
Muharrem İnce.
Abi Muharrem İnce ya.
Muharrem İnce abi.
Neden Muharrem İnce?
Abi genç.
Abi gençlere yönelik adam ya. Artık bir değişmesi lazım yani sistemin. Tayyip bitti artık.
Gitsin artık.
İkinci tura Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalırsa?
Kılıçdaroğlu ya.
Ben Erdoğan derim yani abi.
Ben Kılıçdaroğlu
Çünkü Erdoğan çünkü Kılıçdaroğlu'ndan bin katı ya abi.
Ya orası öyle de.
Oy kullanmam. Oy kullanmam.
Orası öyle de. Muharrem İnce olmazsa Kılıçdaroğlu abi. Yapacak bir şey yok. Çünkü Yapabileceğimiz bir şey yok abi.
Erdoğan.
Ben oy kullanmam diyorum abi. Erdoğan
Artık yeter de abi, 20 yıl oldu.
Erdoğan demiyorsun.
Adam benden daha fazla hükümette kalmış ya. Ben 19 yaşındayım.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne demek abi? Hayır.
Hemşerisi dünya lideri olanın partisi olmaz. Rizeliyim elhamdülillah.
Erdoğan diyorsun.
Erdoğan ne demek ya, aynı soy
Şivenden anladık. Görüntünden değil abi. Sağ olasın.
Şey oldu hadi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi destekliyor?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekliyor? Kılıçdaroğlu, sağ olun. Var mı bir adayımız seçimlerde? Merhaba.
Merhaba.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Sonunca Hak Partili.
Hangi?
AK Parti, AK Parti, Onlarca, evet.
AK Parti, Erdoğan. Teşekkür ederim.
Onun gibi yiğit adam var mı? Yok.
Yok.
Oh, Sağlam yani.
Teşekkür ederim. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Merhaba, seçim anketi kimi destekliyor?
Kılıçdaroğlu.
Kimi destekler? Sadece aday söyle yeter.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar oy kullanabiliyor muyuz?
Evet abi.
Kim aday?
Selahattin Demirtaş abi.
Aday değil ama.
Yapacak bir şey yok abi.
Merhaba. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan kimi destekleriz?
Ben Atatürkçüyüm.
Ben de.
Atatürkçüyüz.
Kim diyorsunuz?
Yani Atatürk, Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce var, Kılıçdaroğlu var. Sinan Oğan da diyor biz de Atatürkçüyüz.
Kılıçdaroğlu yani.
Kılıçdaroğlu olabilir. Eğer Kılıçdaroğlu olmasaydı İmamoğlu'nu istiyorduk.
Ekrem İmamoğlu.
Ama
Cumhurbaşkanı yardımcısı biliyorsunuz Mansur Yavaş'la İmamoğlu.
Yani evet doğru. Ama ölene kadar Atatürkçüyüz. Başta kimin olduğu önemli değil.
Teşekkür ederim.
Sonuçta Kur'an önemli bizim için.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan
Erdoğan.
Merhaba, seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce. Neredesin?
O gitsin, kim gelirse gelsin.
Kim?
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Kılıçdaroğlu abi geliyor. Kılıçdaroğlu geliyor. Geliyor.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Yorum yapmak istemiyorum. Yok yok.
Sağ olun. Hanımefendi seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Vallahi hiç yani siyasetçi değilim.
Ama oy vereceksiniz yani. Siyasetçi olmasanız da bir fikriniz vardır kime oy vereyim diye.
Yani onu mu söyleyeyim, kime oy vereceğimi mi söyleyeyim?
Nedenini sormuyorum.
Yani onu bile şu an düşünmedim ama.
Gerçekten mi?
Evet.
2018'de peki? Geçmiş zaman?
O zamanı görev yani geçmiş zamanda boş attım.
Boş attım.
Evet.
Siz oy kullanmayacaksınız.
Yani genelde galiba öyle olacak bu senede.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Yani bir de soruyor musun? Bir daha mı kazık yiyelim?
Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na. Kesinlikle ona değil.
Teşekkür ederim. Kim destekledi Cumhurbaşkanlığı seçimini? Soralım mı? Işıklar yanmadı daha. Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki. İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Seçim anketi yapıyoruz.
Erdoğan abi.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Adam gibi adam olduğu için.
Hanımefendi merhaba. Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayım?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar seçim anketi. Abi var mı Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayım?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abi var mı seçimlerde bir adayım?
Yok.
Bence Tayyip Erdoğan kazanır.
Sen kime oy verirsin?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Teşekkür ederim. Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayın? Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersin?
Hiçbirini desteklemiyorum abi.
Var mı bir adayın?
Bir adayım aslında var.
Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Ama hapishanede işte.
Selahattin Demirtaş.
Tabii ki.
Aday olarak gösterilmiyor biliyorsunuz. HDP aday çıkarmıyor.
Gösterilmiyorsa ben kimseye vermem.
Vermez.
Ha, boş atarım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Abi sorayım mı? Var mı bir adayın?
Buyurun.
Seçimlerde var mı bir adayın?
Var. Devam. Devam.
Erdoğan.
Devam.
Teşekkür ederim. Efendim merhaba. Seçim anketi yapıyoruz.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Seçim anketi var mı bir adayın seçimlerde?
Tabii ki seçimlerdeki adayımız gerçekten bu aday seçimlerini ben canı gönülden tasvip ediyorum, yürekten katılıyorum. Ama ben şahsen 7 senedir oy kullanmıyorum.
Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi var mı bir adayımız?
Var. Tayyip Erdoğan hariç herkes.
3 tane daha aday var. Abla seçim anketi. Heh, buyur. Kimi desteklersiniz?
Kılıçdaroğlu. Evet.
Teşekkür ederim.
Yenilik lazım. Ekonomi çok kötü. Marketten iftara milleti çağıramıyoruz. Et alamıyoruz, tatlı alamıyoruz. Yani maddi sıkıntılar çok. O yüzden farklılık için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sordum mu seçim anketi?
Buyur abicim. Tabii ki Tayyip Erdoğan abi.
Kimi destekleriz Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Herhalde AK Parti.
Abi seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi soralım mı seçim anketi? Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan.
Erdoğan.
Bir tane Erdoğan çıktı.
Erdoğan.
Bir tane Erdoğan. Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan var mı adayı?
Var abi, benim adayım bellidir. Benim adayım Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Erdoğan. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Türkiye kurtaracak tek adam.
Hanımefendi merhaba, seçim anketi.
Abi Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler.
Hanımefendi var mı bir adayın seçimlerde? Abi seçimlerde var mı bir adayın? Başkan seçiminde.
Adam mı var ki? Tek adam var. Tayyip Erdoğan, başkası boştur.
Pardon?
Başkanlık seçiminde var mı bir adayın?
Recep Tayyip Erdoğan.
Merhaba, seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Abi sorayım mı seçim anketi? Kimi destekleriz seçimde?
Erdoğan tabii.
Erdoğan var mı adayım?
Yok abi.
Var mı abi adayım?
Var, Erdoğan.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu, Erdoğan, Muharrem İnce, Sinan Oğan. Var mı abi bir adayımız? Seçimler var mı bir adayımız?
Var tabii.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Abi seçim anketi kimi desteklersin seçimlerde?
Yayınlıyor musunuz?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi desteklersin?
Aslında Hüseyin Baş. Bağımsız Türkiye Partisi.
Hüseyin Baş'ı mı destekliyorsun?
Ben onu destekliyorum.
Neden abi?
Haydar Başhoca'nın yazdığı milli ekonomi modeli var.
Evet.
Ben onu 20 sene takip ediyorum. Yaşadığımız bütün problemler orada çözümü var.
Bugün yaşadığımız sıkıntılar da aslında o sisteme geçmediğimizden dolayı. Çünkü kapitalist sistem çöktü. Yeni bir sistem var. Dünyada bir arayış içerisinde. Haydar Başoğlu onu uğraştı, yazdı. Millete 20 sene anlattı. Rahmetli oldu, gitti. Ama şimdi onu devam ettirmek lazım.
O yüzden Hüseyin Baş diyorsun.
Tabii Hüseyin Baş diyoruz.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Çünkü başka çare yok. Yani milli ekonomi modelinden başka çare yok. Varsa çıksın.
Teşekkür ederim.